Hepinize merhaba V G T arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Cyberpunk iki bin yetmiş yedi videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hemen girelim. Başlıkta da yazıyordur herhalde. E, on liraya aldım ben Cyberpunk'ı. Şimdi reklam olmasın diye sitenin ismini söylemiyorum hangi siteden aldığımı. Ama mantığını söyleyeyim size. E, bir kişi Cyberpunk alıyor en başta sitede satan herhalde. Sonra onun çoğu kişiye veriyor işte. Herhalde bu hesapta sekiz dokuz kişi oynuyordur şu an Cyberpunk'ı. Ama böyle bir şey yapmışlar Steam'e. Öyle şey gözüküyor. Ee, şu an bir de GeForce Now'dan oynuyorum ben. Görüyorsunuz burada. Ee, nasıl de, nasıl diyeyim? Böyle bir şey yapmış işte Steam adam. Birkaç kişi aynı anda girebiliyor. Bazen şey diyor. E, başka bir bilgisayar üzerinden giriş yapıyorsunuz falan diyor ama o e, bir şey yapıyorsunuz işte. Orada adam söylemişti. Öyle yapınca düzeliyor. E, evet. Bu arada GeForce Now'da da Cyberpunk testi gibi bir şey olsun bu. Benim elli megabit internetim var. Bir de internet kablosuyla bağlıyım. E, GeForce Now'da internet kablosu şart bence. Çünkü e, Wi-Fi ile bağlanınca yani gerçekten takılmaları falan hissediyorum. Bayağı takılma oluyor elli megabit internet olsa da. Ama böyle internet kablosuyla bağlanınca çok bir fark olmuyor. Yani takılmıyor hiç. Şu arabanın içinde göstereyim size. Hatta dur, grafikleri de full mü şu an bilmiyorum. Bakayım bir. Ayarlar. Özel diyor. Bunu ultra diyelim. Başka bir şey yükseltebiliyor muyuz? Yani şunu yükseltiyoruz. Psycho. D L S S'yi de açalım. Evet, böyle oluyor oyun. Sağ üstte de F P S'i açtım görün diye. kırk beş F P S şu anda GeForce Now'da. Ben e, ücretsiz paketini kullanıyorum GeForce Now'ın. Yani bir saat e, GeForce Now'da oynayabiliyorsunuz internet üzerinden. Bil-, bilmeyenler varsa e, internet üzerinden, internet ağınız üzerinden e, bulut oyun sistemiyle e, başka bir bilgisayara bağlanarak bu oyunu oynuyorsunuz. GeForce Now böyle bir şey. Bence gerçekten güzel bir sistem. Böyle bir şu an şehrin ortasındayım. kırk beş F P S. İyi bence. No-, en fazla kırka falan düşüyor. Benim gördüğüm. Hatta şu an videoda çekiyorum da düşer belki F P S daha, daha aşağılara. Şimdi bir tane göreve gitsek mi? Bir test amaçlı. Gidelim mi ya? Ama gerçekten Cyberpunk güzel oyun. Hakkını veriyorlar.
Şöyle içten sürelim biraz arabayı. Şöyle. Evet. Ama oyun zor ya. Mesela ben deminki görevi bayağı iki üç kere öldüm, sonradan anladım. Ben hep tabanca ile oynuyordum ama rakibin silahını almayı hiç düşünmemiştim. Orada çatışma mı var? Şuradan bakalım. Çatışma var. Abi mesela G T A'da böyle şeyler bulamazsınız çok. Böyle bunun yapay zekası falan daha iyi G T A'dan. Ama G T A'yı da şimdi karşılaştırmayalım çünkü G T A kaç yıllık oyun, bu daha yeni çıktı. G T A altı ile karşılaştırırız. Yani karşılaştırırsak. Bir de <clears throat> e, GeForce zaman Türkiye sunucuları da gelecekmiş. Bak şu an otuz, otuz F P S'e falan düştü. Niye öyle oldu ya? Neyse. Bir de en düşük grafiklerde deneyelim mi sizin için mi? Bak şöyle en düşük yapalım her şeye bakalım. kırk üç F P S, kırk dört. Ay, arabaya vurdum. <laughs> İşte GeForce Now'ın Türkiye sunucuları da açılacak. Ee, öyle olduğu zaman daha fazla F P S alırsınız. Yakında açılıyor. Ücretsiz versiyonu da var onun bilmeyenler için. Ama inşallah Türkiye'ye göre bir fiyat biçerler GeForce Now'a. Çünkü pahalı bence GeForce Now. altı aylığı kaç liraydı? beş yüz lira mıydı? Neydi? Neyse biz bir biraz daha test videosu gibi olsun bu ya. Gezelim. Hatta birilerine saldıralım biz. Şöyle arabadan çıkalım. Her şeyi fullleyeyim bir de tekrardan. Ultra. Bak şu şeyleri ben çok seviyorum. Mesela böyle ışık böyle yüzünüze vuruyor ya. Öyle şeyler çok iyi. Evet. Şimdi burada birilerine sataşalım. Silahlayken de nasıl olduğunu göstereyim. Hey buraya gelin. <laughs> Adam yürümeye başladı. Bak normalde öbür adamı vuracaktım. Beni sinirlendirdin sen. Benden kaçarak. Pat. <laughs> Ay bu ne şimdi? <clears throat> Ben şey anlamadım bu GeForce'a bak. Ha, GeForce'dan diyorum, Cyberpunk'ta. Bak adama headshot attım. Bak ikinci headshot, üçüncü headshot, dört. Dört kere vurdum adama anca öldü. Bu nasıl olabiliyor ki? Ha polisler geldi. Bir dakika ben o zaman şöyle iyi silahımı alayım. Bir de bak böyle adama bir şarjör boşaltıyorsunuz anca ölüyor. Çok zor oyun bence. Ben bir de normal modundayım. Zor modu acaba nasıl? Bak direkt öldüm. <laughs> Ben bunu anlamadım ki. Ha, ölünce de böyle oluyor. Öldün diyor.
Ama gerçekten zor oyun. Bak direkt öldüm mesela. G T A'da olsa direkt tak tak vuruyorsun herkese. beş yıldız yapıyorsun. Bu da yıldız var mı acaba, onu da bilmiyorum. Evet. Bak şu detay bile çok güzel bak. Bak sağ sol yapıyorsun, bak köpek köpeğin kafası sallanıyor. Onu bile yapmışlar. Evet. Şöyle gidelim biraz. Sola dönelim. Ha, bir de harita haritayı ben pek beğenmedim ya. Böyle kırmızı olması kötü olmuş. Çok kötü gözüküyor bence. Ama şu şeye güzel olmuş mesela. Böyle üç boyutlu bakıyorsun ya. Ama işte niye her yeri kırmızı yapmışlar ki onu anlamadım ben. Güzel değil bence böyle olması. Ya oyunun temasına uydurmaya çalışmışlar. Her yer kırmızı ya, buraya da kırmızı yapmışlar ama pek olmamış bence. Günlüğü aç diyor. Harita, karakter, günlük. Burayı da ben pek bilmiyorum buranın şeylerini. Night kendi yerin. Bir evimize gidelim mesela. Nasıl gidiyor? Heh. Bu arada ben de daha dün başladım oynamaya. <clears throat> Dün aldım oyunu. Evet şöyle bir gidelim. Buradan sürmesi biraz zor ama böyle daha iyi. Bir de R T X modu da açsak, GeForce Now'da Premium olsa onu da göstermek isterim sizlere. Ama yok. Giriş diyor. O mavi yer görevmiş. Evimi merak ettim ben. Hiç gitmiş miydim acaba? Evet, böyle gidelim biraz. Kaç metre kaldı? yüz elli. Aa, yanlış sokağa saptık. Geçmiş olsun. <clears throat> Ben bir de R T X modda bunun çok farkını göremedim ama farkı var galiba. Böyle ışıklar daha güzel parlıyor. Ha. Bir de yağmur yağsın da yağmur yağınca da çok güzel gör-, görünüyor. Ama bir de çok karamsar bir oyun bu bence. Yani böyle her yer simsiyah. Çok karamsar. iki bin yetmiş yedi ya. Gelecek karamsardır mesajını vermeye mi çalışıyor acaba? Evet, şuradan çıkalım. Her yerde de bir çatışma var ya. Ne oldu? Bir parlama oldu. Neyse. Gidelim biz. Bak otuz yedilere falan gördük bir yerde. Ama şu an şehrin göbeğindeyiz yani. Normal böyle olması.
Taranıyor. Hizmetlere çıkalım. Asansörde göstereyim size. Böyle asansör. iki bin yetmiş yedide daha gelişmiş olmaz mı sizce ya? Böyle sadece ekranlar koymuşlar. Daha gelişmiş bir asansör beklerdim ben. on metre, beş metre. E şuradan mı gideceğiz? Evet, sesleri falan da bir karamsarlık var hala. Evet böyle. Evet, bu test videosu gibi bir şeydi. Eğer böyle görevleri de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle elimi de gösterip videoyu kapatayım. Nasıl açılıyor onu da bilmiyorum ki. <laughs> Nasıl açıldığını bilmiyorum. Şöyle yapınca elli metre diyor. Burayı açmam lazım herhalde de. Nasıl açılacağını anlamadım ki. Böyle vursak kapıya. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bu test videosuydu. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. O burada da kaldık böyle. Neyse. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın.